Gel.
We are family. We are family.
Evin geniş.
Oh, I just wanna take you anywhere.
Canım oğlum ya da canım kızım, şu anda biliyorum doğmadın. Ee, sadece annen beni daha bulmadı. Selam dostum. Başardım. Başardım. Türkiye'de erkek influencer olmak inanılmaz zor. Bana bahsettirmeyin bu zorlukları. YouTube vloglar özlendi. Bence çok safe hissettiren şeylerdir YouTube vlogları. Eski vloglarımı izlediğimde ulan ne güzel günlerdi falan diyorum. O yüzden tekrardan belki başlayabilirim. İlk vlogumu hatırlıyorum. on K oluyoruz. Artık size linkler bırakacağım diyordum. Şimdi yüz K iken bu anı video çekmek istedim. Benim için çok değerli. Bazı influencerlar çünkü
Yüz geldik, yüz kere teşekkür.
bunu yapar ama ben e, gerçekten önemsiyorum beni takip eden insanları. Zaten tanıyanlar biliyordur. Uzun zamandır hep kitlemle alakalı konuşmalar yapıyorum. Çünkü birçok sevgi kolay bir şey değil, biliyor musun? <laughs>
Kolay kazanılmadı. Kolay kazanılmadı bak. Gelin beni.
Artık farklı bir evdeyim, yeni bir evdeyim. Geçenleyin toksik ilişkilere konuk oldum. Böyle çok güzel konuşmalar yaptık ilişkilerle alakalı. Şey dedim. Bu arada sıkmıyorum değil mi?
Onu demeyecektin. Hemen altına baydı, sıkıldık. Hep böyle şeyler mi konuş? Yakışıklı ama konuşamıyor.
doksan dokuz nokta dokuz K'yim. Ana sınıfında şey yapardım. Arkadaşlarıma sarılmaya çalışıp hep falan diye itilen.
He
Ah lan çocuğum ne yaşamışsın? Hiç arkadaşı olmayan arkadaşlarımı aşağı çağırdığımda yok ya ben Wolf Team oynayacağım <laughs> diyen arkadaşlarım oldu sürekli. Dolayısıyla çok kıskanıyordum. Gerçekten beni benim gibiler bulabilir mi diye arkadaş olarak falan filan. Influencerlık hayatımda benim benim gibi yüz K, totalde de iki yüz bin takipçim var. iki yüz bin kişi buldu. Çok mutluyum. Teşekkür ederim herkese. Bir videom var. Yakında başaracağım. Şimdilerde otuz kişi izliyor beni. Takipçim de on K falan. yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki. İzleyicimiz şu anlık yirmi sekiz otuzlarda. İzlenmelerim olsun. Çok fazla ilerleyecek takipçim de. Ee, bunu unutmayın. Her yerden böyle unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Asla pes etmeyeceğiz. Biz itfaiyecileriz. Alevleri biz yönetiriz. Bu sözü tuttuğun için sana teşekkür ederim Emre. Ee, spora giderkenki üstüm, altım. Bu benim Crocs'larım. What the fuck? Crocs bana hediye etti. Teşekkür ederim Crocs'a. Bu evi baştan aşağı düzeceğiz sonra. Şimdilik dağınık. O yüzden göstermek istemiyorum.
Ev dekorasyonları falan bakıyoruz. Bir de yüz K olduğum için ee, sağ olsun benim için hediye bakan bir arkadaş grubum var. Güzel arkadaşlıklar edindim. Çünkü ben herkese hediye alan bir insan olduğum için onlara da bunu öğretmiştim. Ve bu gelenek yıllardır devam ediyor. İlk vlog, ilk YouTube videolarımı izleyin. Hep bana bir kitlemden hediye gelir. Sanırım bunu alan influencerlardan en nadir influencer olabilirim. Yani kitlesinden sürekli hediye alan. I like it bro. Bugün Bad Hair Day olduğunu düşünerekten şapkayla çıkmak bence daha mantıklı. Yeah. Göstermek istedim. Look. Oh my. Buna böyle mahremiyetime girdiniz ya. Ne işiniz var odamda? <laughs> Normalde kullanmıyorum böyle tozlar falan filan ama. Vay be. Emektarım benim, emektarım. Size şu anı da göstereyim diye. Vlogu nasıl özlediysem artık tek kolla sürerken. Lan! Geldi. Benim boks antrenmanında sakatladığım için çok ağır basamıyorum bak. Yürüyüşe çıkacağım. Belki yemek yerim biraz. Ya şunları hiç sevmem bu arada. Niye buraya koyuyorlar yani? Eve gidip yemek yemekten üşendim. O yüzden bugün burada yiyeceğim yemeği. Pilav bana o kadar iyi gelmiyor ki yüzümü şişiriyor. O yüzden bugün fit omlet söyledim. Fit omlet yiyorum. Tavsiye güzel. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Açım sadece. Canlar eve geldim. Bu kargo gelmiş bir de bu. Çok meraklıyım ve yüz K olduk. Evet canlar. Uuu. Şapka taka taka saçlarım bozulmuş. yüz bin takipçiye sonunda ulaştım. Aşırı mutluyum. Ee, yanımda olan, bana destek veren, beni seven, güvenen herkese çok teşekkür ederim. Aşırı güzel bir his. Ee, şimdi proteinimi alıyorum. Bir tane hediyemiz var burada. Acaba neler var? Arkadaşlar kapı bir daha çaldı. Ne geldi bilmiyorum. Ve spora gittim geldim. Look at this! Ne seni mutlu ediyorsa onu yap. yüz bin! Yo! Evet. Buraya sabitledim. Şimdi hediyeleri beraber açalım. Markalardan da gelmiş olabilir hediyeler. Bizimkilerden de gelmiş olabilir. Bugünlere bayılıyorum ya. Bir şeyleri başardıktan sonra çevrenizdeki sizi sevenler ya da herhangi başarınızın getirdiği şeyler Beni aşırı mutlu ediyor. Mesela evime poşetle gelen annem, babam ya da arkadaşlarım olduğu zaman böyle poşetin içinden birçok şey çıkarmak çok hoşuma gidiyor. So you know guys. Hani bazı insanlar söylüyor ya, onun hayatında nasıl bir iz bırakabilirim falan. Hediye. İz bırakmanın asıl püf noktası hediyedir. Çünkü hediyenize baktıkça size hatırlar. İki, sürekli sürpriz dolu bir insansanız eğer tekrardan buluştuğunda heyecan getirir. Mesela e, artık flörtleşmeden önce mesela yayınıma çağırıyorum bilerek. Bilerek bunlardan bahsediyorum. Bazen yapıyorlar ve gerçekten işe yarıyor. Yani çünkü düşünsene, acaba bugün ne aldı? Acaba bugün ne var? Bugün ne yapacak? Yine ne sürpriz düşündü falan filan diye düşündüğünüz insanlar çok iyi. Onları kaybetmeyin. What the fuck was that? Evet abi. Evet, ambarda pes mi? Pes mi? Dostum. Ya bunu Göksu aldı. Göksu'ya teşekkür ederiz. Uyav Fem'den birisi. Işıklar. Ailen sürekli büyüyor. Bu yolculukta seninle yol arkadaşı yapmak çok keyifli. Aa, bu maca. Ah, muazzam kokuyor bu arada. Ya. Of of. Az önce kapım çaldı. <laughs> Ya kurban olurum, bir hediye daha geldi. Kimden geldiğini bilmiyorum. Wow. Wow, wow. Bunu, bunu yüz K çiçeğim benden olsun istedim. Senin o kadar gurur duyuyorum ki ve şans getirsin. Ne demiştik? Hayat şaşırtır. Ay. Ne kadar güzel orkide. Oğlum çok şanslıyım be. Evet arkadaşlar. Bu arada bu ışıkları koydum. Deneyeceğim şimdi nasıl olacak. Ben konuştum. Lan! Evet, zarflar ne zarfı?
İçinde vereceğimiz hediyeler yazıyor.
Bilemeyiz.
Hayat şaşırtır hep zaten ben.
Adam.
Advent Calendar.
Ne olduğunu biliyorum.
Oğlum oraya bakarak çeksen bize bakma ya. E, Advent Calendar sadece laf mı?
Evet, şu anlık laf.
Araba. Evet. <laughs> Araba yok ama.
Şu an sadece laf, evet.
Hakan ve Batuhan'dan elektrikli ısıtıcı. İşte bazıları diyor ki Uyav'ın arkadaşlıkları falan filan, böyle yorumlarda gördüm, komik oldum. Arkadaş dinamiğini sevmedim. Görün görün. Görün. Biz kolay bir ekip değiliz. Kolay oluşmadık.
Yakuzalar.
Serdar Elbise'nin linki ne?
Ha.
Bak ya.
Açayım bakalım.
Oy Allah Allah.
Şimdi üç tane hediyen var. Agalar hediyesi üç tane. Üçünden birini seçmen gerekiyor.
Ya sakın kupa aldım deme. <laughs> Ya ama
Arkasına da bakman lazım.
Gerizek. Evet, e, bok gibi hediye. Teşekkür etmiyorum. Yok yok, teşekkür ederim.
Kaldı iki hediye.
Ulan daha yeni attım kupaları, gerizekalı. Niye evi...
Hangisini istersin?
Niye evi tofaşla dolduruyorsun?
Ö önce bunu mu açmak istersin, onu mu açmak istersin?
Bunu.
Onu mu? Tamam. Peki.
Ya. Aa, ya salak mısın lan sen? Bu ne lan? Bu ben miyim lan? Gerizekalı. Senin ben hediyenin... Gerizekalı ya. Kendini koymuyor ama ya. Ortaya davranan birini koymuş. Telif yersek sıçarım yani.
Yok, yazısı görünsün diye. Tamam.
Bu da son nacizane hediyemizdir.
Bu da senin olsun bari. Ya gerizekalı bir şey geliyor ya. Tofaş anahtarı falan geliyor. Ay. Gerçekten yoruldum ya.
Kalpten gidecek şimdi.
Sinirim bu. Atılacak bunlar bu arada.
Aa.
Aşkı delicesine delicesine yaşamak kitabını almış. Tam bir lavuk hareketi olduğu için tebrik ederim seni.
Notu da var ayrıca yanında.
Notu da var.
Elinde.
Ben Adil Yıldırım görüşürüz. Ne oluyor lan? Kardeşim ilişki konusunda seni eksik gördüm. Bu kitapta bu yolda sana <laughs> ışık olsun.
Böyle adam olacak işte.
Arkadaşlar bana çiçek hediyesi gelmişti ya. Polenden ölüyoruz. Arkadaşlarımla da oturuyorum burada hızlı bir şekilde. Ee, mutfak sohbeti. yüz K kutlaması. Yayın çok güzeldi. Bugünü böyle kapattık. Yarın da elimden tutup beni Zara'ya götürecek Beyza herhalde. Bir şey alacakmış.
Ay kıpkırmızı oldu.
Kettle da vereyim dediler.
Oha, şey gibi oldu. Bir tane animasyon karakteri gibi.
Gece gece bir çılgınlık yaptık. Polen alerjim varken saat beş gibi çorbacıya geldik.
Yeter mi?
Edward Calendar mıydı? Neydi ya? Öyle bir hediye açacağız şimdi beraber. Öyle.
Hayır, öyle aç bak, o bir.
Niye? Sırayla mı bir şey yapalım?
Öyle sıraladım hani.
Kalender'de hiç kimse
Hep çok güzel ya da çok böyle şey çıkmasın. Hepsi çok önceden aldım.
Ha hay, tamam, okey. Evet.
Üçüncü hediye. Aa, lan bu ne? Korean mask. Bir tane ne göz bandı şeyi. Bir de
İyi. <laughs>
protein yani. Bakayım nasılmış.
Peki öner. Dört. Bu da dört. Diğerini daha güzel.
Fotoğraf koyma şeyi.
Değil mi?
Oha.
Kendilerine
Hayat harbiden bu.
İyi, tam benim almama gerek kalmadı bunun.
Oğlum ne alakası? Seninkisi başka bir şey.
Yan
I love it.
Telefonun üstüne koy. Oh, mis.
Yeah.
Oha.
bunu kendime almıştım ve sana vermeye.
Eşarp.
Hayır, fular işte.
Flash.
<laughs> Yazın dedim kombinlersin.
Güzel.
Hmm, good, good, girl.
Ama bu başka bir şey.
Hey. Onun hatta etiketini çıkar ya direkt.
Yırtılmış.
Çıkar çıkar.
Bakarız bekle dur.
Etiketini çıkar. Giyerim ben.
Şurada.
Hmm.
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Oldu mu bedenin değil mi? Tamam.
Tam.
Oh my goodness.
Al al.
Holy, holy shit.
Ne de güzel. Hmm, güzel oldu.
Bunlar?
O da al. Da.
Oha. Çok iyi düşünülmüş lan. Yes.
<laughs> Rengi.
Ben istedim.
Hatırlıyorum.
Ben bunu giyeceğim bugün.
Need help?
I don't need.
Okay.
I got it.
Okay.
Yeah.
Hayır, ben onu sadece yazdım şimdi. Değişebiliyorum.
Sakın öyle bir tablo gelmesin.
Başka şeyleri de var. Işık bunlar.
Değişebiliyorum. Öyle gör diye yapıştım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, ben düşürdüm onu.
Değişiriz.
Bu harbi çok iyi oldu. Teşekkür ederim. Kalsın.
Değiştiriyorsun renklerini.
Değiştir.
Kumandası var. Bak arkası var, çok güzel.
Pili mi yok kumandası?
Vardır ya. Bak. Tatlı ama değil mi?
Ay.
Aa,
Göster önünü. Çok güzel bence.
çok tatlı.
That's good, that's good. Güzel. What? What?
Aa.
Ama çok güzel.
Çok iyi.
Kendime de aldım. Bak şunu da izleyeceğim.
Kendine de mi aynısından
Çek amına koyayım.
<laughs> Ama bak çok tatlıydı.
aldın?
Kendime de aldım diyor, kafayı yiyeceğim. Aynı kıl, kılıfı alır, aynı boxer'ı alır.
Bunu almadım.
Aynı donla gezeceksiniz bundan sonra.
Grisi. Açık gri.
Grisini aldın mı da?
Açık.
Güzel kombinemiz ya.
Oha!
Oh. Oy.
Güzel.
Aa. Boynum ağrıyor vallahi bunu.
Bir de hızlandırabiliyorsun bildiğin.
Anam. Oh.
Herhalde öyle.
Anam sikeyim. İyi iyi.
Robot oldum.
<laughs>
Ah.
Hızlandırabiliyorsun.
Oh, çok iyi olmuş bu. Thank you, thank you. Bu çok iyi. Son. Son açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tatlı bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne?
Ev, araba tapusu.
<laughs> Ev tapusu değil mi?
Ev almış.
Ha.
Müsait olduğunuz bir akşam sana özel masa.
Ne?
Hayır.
Ha, sizi yüz K yemeğine çıkarmak isterim Emre Bey. Vay. Okay, thank you so much. Wow. Bayıldım. Favori hediyelerinizi siz aşağıya yazın canlar. Bu arada yüz K artık videonun sonuna geliyorum.